Arena böyle bir ara ben de geleceğim. Ben de dövüş yapacağım. Evlat sakın bununla dövüş yapma. Ölürsün evlat. Bizi dövdü. Çık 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 aradan çık. Allah gebertirler seni. Çık lan çık da barba çık. Ulan sahip ben senin köpeğinim. Niye bana bunu yapıyorsun? <laughs> Ulan ulan ya. Sahip beni attı. Abi ben de yatıyor. Orada. Lan lan sen ne cani bir insansın. Ne canisin. Lan sen de nasıl birisin? Böyle kötü dövülür mü? Ha şuralara bak. Şu yaralara bak. Lan sana bunun intikamını alacağım. Başlatın lan dövüşü. Direkt. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Dövüş başlasın. Dövüş başladı. Oha ne oluyor lan? Dur dur yavru. Yavru mudur nedir lan? Bu ne? Dur lan. Durmak yok. Yola devam. Kimsiniz lan? Alayınızı gebertirim lan. Kimsiniz siz? Geberteceğim. Alayınızı. Kimsiniz lan? Ne oluyor? Dur bir yavrum bir dur. Seni geberteceğim lan. Geberteceğim. Video girişi gelmesin. Yoksa bunu öldüreceğim. Ya, ya bir dur be. Video girişi gelecek be dur. Evet arkadaşlar bu sefer hayatında arkadaşlar. Bir fotoğrafın hayatında. Arkadaşlar Venom şeyi tanımıyor. Monster tanımıyor. Monster da Venom tanımıyor. Arkadaşlar bugün ikisini dövüşüne göreceğiz. Arkadaşlar ama bilmediğiniz bir şey var. Bunlar araya dövüş yapıyor. Araya ne olur? Ölüm olur. Yani yani yani. Terminatörle ilgili bir yarın bir şey gelebilir. Spoiler bu. Siz anlarsınız. O zaman geri devam edelim. Oh. Geberdi lan. Gördünüz mü? Yapacağınız buydu. Yavru dikkat et. Yeter ama lan. Yeter. Sen Monster dövebileceğini sanıyor musun lan? Yavru sanıyor musun? Monster dayak yemez. Arenaların Fatih'i lan. Arenaların Fatih'i Monster'ım ben.
Aa, demek monster'sın ha. Lan sana monster diyene ben var ya. Oğlum seni gebertirim lan. Gebertirim. Ben de arenalar Fatih'in oğluyum lan. Kim lan bu? Sana ne lan? Sana ne? Babamdan sana ne? Babam seni var ya tek ısırıkta yere yapıştırır. Babam dünyanın en güçlü köpeği. Kim lan o? Benim babam dünyanın en güçlü köpeği, anladın mı? Anladın mı lan? Anladın mı? Geberteceğim lan seni, geberteceğim. Oo, oğlum bana da atacak lan beni. Sen beni kimsin lan yavru? Sen, sen git baban gelsin o zaman yavru. Sen git baban gelsin. Babamı çağırırım bak. Benim gözlerim kırmızı oluyor. Çekil lan çekil. Bak gözlerimi kıpkırmızı. Yani kırmızı göz modu aktif. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada? Kırmızı göz modu ne oluyor biliyor musun? Aha da bu oluyor. Cehennem eğitimi aktif. Hadi sana güle güle. Cehennem eğitimi. Güç geliyor. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Dövüşlerin Fatihi. Aa, benim biraz başım dönüyor lan. Bu kadar, bu kadar güç niye kullandım ben? Aa, sarhoş gibi gidiyorum lan. Aa, kafam, kafam gidiyor oğlum. Sarhoş gibi gidiyorum. Aa, ayağım takıldı. Lan çekil. Aa, demek sarhoş gibisin ha? Aa, ne yazık. Ben neyim? Ben manyağım. Seni burada geberteceğim lan. Geberteceğim lan. Geberteceğim. Geberteceğim. Seni geberteceğim lan. Geberteceğim. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Kimsin? Oğlum. Sizin gücünüz bana yeter mi lan? Bana yeter mi? Oğlum alayınızı gebertirim lan. Alayınızı gebertirim. Siz kimsiniz lan? Bir ısırığıma bakarsın lan. Bir ısırığıma.
Videonun sonlarına geliyoruz. Bunun babası kim? Yorumlara yazın sana. Ba- ben de yorumları okuyarak babasını öğreneyim. Benim babamı sen tanımazsın. O arenaların Fatihi. Çok güçlü birisi. Sen onu tanıyamazsın. Demek tanıyamam ha. Bana ne oğlum? Sen ağır yaralı bıraktın. Beni ağır yaralı bıraktın. Evet. O ben dayak dayanmayacak adamına değil bu. Oha, hala direniyor lan. Hala direnebiliyor. Sen ne dirençli bir köpeksin be. Ne dirençli. Oha. Oğlum benim babam. Benim babam bir. Beni yenildiğimi görse bana kızardı. O çünkü arenaların Fatihi. Ben de onun yolunda gideceğim. Ben de onun yolunda. Lan onun yolunda ben de gideceğim. Ben de. Yaralar patlamaya başladı. Yaralar patlamaya başladı. Yaralar patlıyor. Yaralar patlıyor. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Her yerim kan oldu yerler. O zaman bu da son ısırık. Videonun sonu. Monster'dan güçlü birisi. Arenaların Fatihi gelsin de onunla da kapış. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bu sefer Pitbull Terminator'ın ardından arkadaşlar Pitbull Terminator birlikte. Arkadaşlar Pitbull Terminator bugünkü videoda yoktu. Ama arkadaşlar Terminator'ın oğlu Venom dayak yedi. Terminator'ı söyleyecek. Bekleyin, onu da yapalım. Arkalardan gidiyor. Arkadaşlar o zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın, mutlu kalın. Hadi size mutluluklar diyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.